Esselamu Aleyküm. Tüm Allah dostlarına selamların en güzeli gelsin. Burada bugün İslam'ı konuşmak istiyoruz. Ancak ondan önce hemen şu cümlelerle başlamak istiyorum. Allah'ım bizi konuşurken senin rızan dışında konuşmaktan, dinlerken senin rızan dışında anlamaktan muhafaza eyle. Bizi ne söyleniyorsa olduğu gibi hakikatiyle anlayarak onları eylemlerimize geçirmeyi nasip et. Bunu dinleyenler de o yanlış anlamalardan muhafaza edilsin inşallah. Böyle diyerek ve ikrayla okumaya çalışarak İslam kelimesinden ne anlamamız gerekiyor, nasıl değerlendireceğiz bunu tefekkür etmeye çalışacağız birlikte. İslam kelimesi aslında sözlük anlamı olarak barış, esenlik, selamet demek. Aynı zamanda itaat ve boyun eğmeyi de getiriyor. Bu boyun eğme ve itaat, kime itaat, kime boyun eğeceğiz? Aslında boyun eğeceğimiz, itaat edeceğimiz, teslim olacağımız Allah elbette. Ama kendi zanlarımızla, heva ve heveslerimize göre inanacağımız bir Allah değil. Yoksa herkes sorsak, herkes Allah'a inanıyorum diyor. Peki Allah'ın gönderdiği Kur'an'a göre yaşama sıra gelince orası çok işimize gelmiyor doğrusu. <clears throat> Onun için nasıl anlamamız gerektiğini de bize yine Kur'an söyleyecek. İslam olmak, barışa gelmek, selamete ermek, kalpte huzuru bulmak ancak Allah'ı Allah'ın istediği gibi anlayarak, anladıklarımızla da yaşayarak mümkün. Peki bugün İslam aleminde İslam'ı temsil ettiğimizi düşünen, inananlar olarak bizler gerçekten ne kadar İslam'ız? Bunu bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü eksiğimiz çok, günahlarımız çok. Nasıl affedileceğimize yönelip eksikliklerimizi Allah'tan yardım isteyerek, Allah'ı Allah'ın istediği gibi anlayarak, onun ahlakıyla ahlaklanarak eylemlerimizde İslam olmaya çalışmamız lazım. Çünkü bugün bizi görüp kimse İslam olmaya yanaşmıyor. Demek ki bizde bir yanlış var. Yanlış bizde. Bunun altını ısrarla çiziyorum. Allah'ın gönderdiği sistemde yanlış yok. Biz insanların beşerlikte kalmakta ısrar etmesinde yanlışlık var. Nasıl yapıyoruz bunları? İlişkilerimizde kavgalarımız devam ediyor. İslam olmamızı engelleyen o ilkel taraflarımız eğitilmeye, dönüşmeye direniyor. Neyle direniyoruz? Çıkarlarımızla, menfaatlerimizle. Bu İslam olma konusunda menfaat ve çıkarlarımızı tamamen onlar araç olduğu için göz ardı etmemiz lazım. Asıl olan iman etmek, iman edelim ki o en güzel kıvamda yaratılan halimize dönebilelim. Yani menfaat ve çıkarlarımıza araç olan bize araç olarak gönderilmiş nimetlere tutunarak, onları hatta putlaştırma seviyesine getirerek, vazgeçemeyeceğimiz noktalara getirerek, kalbimizde onların yer etmesini sağlayarak İslam olmaktan uzaklaşıyoruz. O açıdan bunlara bir göz gezdirelim. İlişkilerimizde, ticaretimizde, karı koca ilişkilerinde nasıl İslam'dan çıktık? Karı koca ilişkilerinde kadın erkeğe, erkek kadına İslam dairesinde bakmayınca problemler çıkıyor. Kadın benim hayatım, benim özgürlüğüm demeye başladığı an sorunlar var. Erkek kadını hırpaladığında sorunlar var. O halde ne kadar İslam'ız kadın erkek ilişkilerinde? Buna bir bakmak lazım. Benim hayatım deme hakkı var mı Müslüman bir kadının? Benim hayatım, benim param, benim vaktim. Peki hizmet nasıl olacak, kulluk nasıl olacak, itaat ve boyun eğme nasıl olacak? Ben köle miyim, ben özgürüm diye bize dayatılan, özgür olunmayan heva ve heveslerini öncelemiş bir yaşam tarzı İslam'la örtüşebilir mi? İslam bütünün hayrı için ise eğer, İslam olmak barış içinde hissetmekse eğer, o halde biz kimseye hizmet etmeden yalnızca nefsi emmaremize hizmet ederek İslam olabilir miyiz? Bize özgürlük diye dayatılan şey tam tersi nefsi emmaremizin, heva ve heveslerimizin isteklerine boyun eğmek ve özgürlüğümüzü kaybetmek değil midir? İslam olmaya, özgürleşmeye aslında İslam dibine kadar özgürlüktür diye tanımlamak istiyorum. Ama nasıl bir özgürlük bu? Heva ve heveslerden arınmış bir özgürlük. Allah'a kulluk, itaat, boyun eğme, ilişkilerde birbirine itaat ve boyun eğme aslında. Biz o noktayı kaçırıyoruz. Burası çok önemli, çok kritik bir nokta. Dolayısıyla karı koca ilişkisinde eşlerin birbirine boyun eğmesi aslında Allah'a boyun eğmeleri. Eşlerin birbirine, yalnız kadının erkeğe değil, yalnız erkeğin de kadına değil. Erkekler kadınların kölesi değil, heva ve heveslerinin tatmin aracı değil, kadın da erkeğin kölesi değil elbette. Dolayısıyla İslam olmak, barış ve huzur, ilkelliklerimizin eğitilerek bizi Allah'ın yarattığı o en güzel kıvama taşıması için çok güzel bir sistem olabilirsek.
Olabilirsek. Benim bir hocam aşk olsun İslam olana der. Yani ne kadar İslam'ız, ne kadar Müslümanız bunları bir irdelemek gerekiyor. Şimdi çok sözü uzatmamak için şimdilik burada sırlayacağım. Bir ikinci bölümünde bir kez daha İslam olmayı, İslam olmanın bugünkü güncel noktada engellerini irdelemeye gayret edeceğiz birlikte. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.